Eskişehir Sivrihisar Ulu Cami. Buranın minberi, mihrabı. Mihrabı muhtemelen yeni dokunuşlar içeriyor. Şu eski tat yok. Şu ahşap süslemesi tadı yok. Türkiye'nin, Anadolu'nun en sembolik, iddiaya göre en büyük Ulu Camisi Selçuklu zamanından kalma. Buranın ahşap işlemeleri, taş işlemeleri, motifleri meşhur. Onların görüntüleyelim inşallah. En güzeli sanırım bu. Buranın zemini iddiaya göre 1,5 metre şu taşlardan oluşuyor. Taşların üstüne ahşap sütunlardan eklemişler. Buranın sayısı da var, ezberimde kalmadı. Onları inşallah diğer videolarımızda teknik, teorik bilgileri ekleriz. Şu şekilde çeşit çeşit ağaç sütunlar, ahşap sütunlar. Şu şekilde bu da mesela farklı bir yapı. Tavanını şöyle gösterelim. Küçültelim ekranımızı. Tavandaki şu ışıklandırmalar tabii bütün tarihi, otantik yapıyı bozmuş durumda ama genel görünüm bu şekilde. Şu sembolik olanları bulmaya çalışalım. Mesela şu sembolik hemen mihrabın yanında olan ahşap süslemeler ve üstündeki mermer sütun. Mermer, bunun özel bir adı vardır büyük ihtimalle, ben bilmiyorum teknik. Mesela hemen şu yanındaki ahşap süsleme de çok güzel olmuş. Yaprak deseni yapmışlar. Belki hepsinin özel manası bile olabilir. Evet, şöyle devam edelim. En sembolik olanlar mesela bu boş, bu boş. Hemen şunun yanında bir tane sembolik var. Nerede? Minberin yanında. Yaklaşalım. Yanında bir file içerisinde bir deve kuşu yumurtasına benzeyen bir şey var ama ne olduğunu bilmiyorum. Taş mıdır, doğal taş mıdır, yoksa deve kuşu yumurtası mıdır, el yapımıdır bilmiyorum. Şöyle zeminleri gösterelim. Mesela bazı zemindeki mermer sütunlar düz, bazıları düz. Mesela şu işlemeli. Belli bir sırası, belli bir rutini var mı bilmiyorum ama şu şekilde. Ve buranın üst kattaki yapılardaki kilim motifleri çok güzel. Onları da bir çekelim inşallah. Şu camiyi şöyle yan açıdan bir alalım hızlıca. Sütunlar arasında Buyurun. Aleykümselam. Ulu Cami'deyim. Birkaç dakikaya geliyorum abi. Tamam abi. Arabamızın yeri uygun değilmiş. Sivrihisar'da. Şu şekilde şuradan üst kata doğru çıkalım inşallah. Şu şeyin yapısını tekrar gösterelim. Arabamızın yeri uygun değil. Çekimi hızlı bitireceğiz mecbur. Şu minberin kapısının desenlerini gösterelim yakından. Ama ters ışıkta kaldığı için çok belli olmuyor. Şöyle gösterelim. Alacağım şimdi. Yukarı çıkarken tavana şöyle gösterelim. Işık giren tek yer burası. Kubbe olarak tek burası var. Manası da vardır büyük ihtimal. Şimdi biz buradan üst kata doğru dönelim şöyle. Kilim desenleri hepsi birer tarihi eser midir bilmiyorum ama sonradan yapım mıdır? Hepsi birer sanat eseri, şaheser. Üst kattaki motifler. Anadolu motifleri. Selçuklu motifleri muhtemelen bunlar. Ben caminin yukarıdan görünüşünü kadrajımıza alalım. Yavaş yavaş çekimimizi sonlandıralım. Hem ahşap işçiliği hem taş işçiliği beraber konuşturulmuş burada. Şu şekilde kilimleri gösterelim tekrardan. Kilim desenleri. Bunun haricinde bayanlar bölümünde de farklı desende kilimler var. Onları da çektik inşallah. Onları da paylaşmış olacağız. Ecdat kısıtlı imkanlarla motif motif işlemiş medeniyeti resmen.
Buradaki sütunların, taşların, mermerlerin, motiflerin hepsinin sembolik bir manası, anlamı var. <clears throat> Bunları da teknik bilgiyi Kültür Bakanlığı'ndan yahut da valiliğin sayfasından alıp okuyup size de bilgilendiririz inşallah başka videolarda. Bu çekimimiz bu şekilde. Sivrihisar Ulu Camii'nin içini çektiğimiz video olarak arşivimizde kalsın. Mehmet İkbal Şahin Video Günlüğü YouTube kanalımıza abone olursunuz. Takipte kalın inşallah.